Şiir Ganime Şeren. Seslendiren Mehmet Yayvan. Duvar. Yoksun yanımda. Yıkılmıyor o zalim, yıkılmıyor duvarlar. Yazıyorum ismini açılmayan kapılara, çiziyorum resmini. Sonra saçlarında geziniyor ellerim. Gözlerine bakıyorum hüzünle, hasretimi haykırıyorum. Yıkılmıyor duvarlar. Göremediğim akşamın güzelliğini çiziyorum. Güneşin aydınlığını, umut dolu maviliği çiziyorum. Yağmuru çiziyorum damla damla. Birlikte ıslanıyoruz eskisi gibi. Rüzgarı çiziyorum kokunu almak için. Karışıyor gözyaşlarımız, hissediyorum o an. Haykırıyorum, haykırıyorum, yıkılmıyor duvarlar. Çaresiz. Yüreğimde kırıyorum zincirleri. Yüreğimizde yıkıyoruz o duvarları. O duvarları.